Merhaba arkadaşlar. Bugün topraklar konusundan devam edeceğiz. Kurak bölge topraklarında kalmıştık en son. Kurak bölge topraklarından çöl ikliminin görüldüğü yerlerdeki topraklardan bahsedeceğim önce. Şurada çöl ikliminin görüldüğü yerlerde ne görülür? Çöl toprakları görülür. Bu topraklar kurak bölge toprağı olduğu için tuzlu ve kireç oranı yüksektir arkadaşlar. <coughs> Kireç oranı. Siz de benimle birlikte yanına not alabilirsiniz. Yüksek olan topraklardır. Bir hatırlatma yapalım. Lateritler neydi? Ekvatoral iklim bölgesinde görülen nemli bölge topraklarıydı. Yine podzoller nemli bölge topraklarıydı. Kahverengi orman toprakları da nemli bölge toprağıydı. Terra Rossa Akdeniz ikliminde görülen kırmızı renkli topraklardı. Çernezyom toprakları en verimli topraklardı. Tundra yine kutup altı ikliminde görülen nemli bölge topraklarındandı. Bir de kurak bölge toprakları vardı. Çöl toprakları, kahverengi ya da kestane renkli step toprakları. Bunlar karasal iklim bölgesinde görülen topraklardı. Bunlar zonal topraklar grubu altında incelediğimiz topraklardı. Horizonları vardı. İklim hakkında bilgi veren topraklardı. Bir de intrazonal dediğimiz topraklar vardı. Ne demek intrazonal topraklar? Henüz oluşumu tamamlanmamış topraklar. Bunlarda gördüğünüz üzere A, C ve D horizonları var. Hangi horizon yok? B horizonu yok. Çok da önemli mi? Hayır, değil. Bu topraklar üçe ayrı, ayrı, ayrılıyor. Halomorfik, hidromorfik ve kalsimorfik topraklar. Siz de benimle birlikte tekrarlayın. Halomorfik, hidromorfik, kalsimorfik topraklar. Şimdi halo, halomorfik topraklar deyince aklınıza tuzlu ve kireç oranı yüksek topraklar gelecek arkadaşlar. Bu topraklar tabii ki nerede görülür dediğimde hiçbir şey bilmiyorsan Tuz Gölü ve çevresinde görülür diyeceksiniz.
Hidromorfik topraklar, hidro demek su demek arkadaşlar. Bataklık bölge topraklarıdır. Neymiş? Bataklık bölge topraklarıdır. Nerede görülür? Tabii ki drenajı olmayan delta ovalarında, mesela Gediz, Büyük Menderes, Gediz, Büyük Menderes gibi delta ovalarında görülen topraklardır. Bu topraklarda su oranı yüksek olduğu için ne yapılıyor? Tabii ki pirinç tarımı yapılıyor. Ne yapılıyormuş? Pirinç. Kalsimorfik topraklar. İşte burayı aşırı önemsiyorum. Soru gelirse buradan gelir arkadaşlar. Kireçli topraklardır. Bu toprakların içerisinde de daha da önem verdiğim bir kısım var. Vertisoller arkadaşlar. Vertisoller nasıl oluşmuştur? Eski göl tabanları üzerinde, göl tabanları üzerinde bir göl tabanı düşünün. Eski bir, yanlış yazdık. Göl tabanı düşünün. Kurak, çatlamış. Bu göl tabanının içerisinde çatlaklardan kum ve miller bu çatlakların içerisine giriyor ve yağmur yağdığında tekrar yüzeye çıkıyor. Bu yüzden bu topraklar arkadaşlar dönen topraklar, dönen topraklar ya da Anadolu'da taş doğuran topraklar denir arkadaşlar. Taş doğuran. Bu topraklarda ayçiçeği yetiştiriciliği yapılır. Ayçiçeği nerede görülür o zaman? Ayçiçeği nerede yetiştiriliyor? Tabii ki Ergene Havzası'nda. Ergene'yi sorularda göremediğiniz zaman Trakya'yı yapıştırın arkadaşlar. Trakya, Ergene Havzası'nda vertisol topraklara görülür. Retsinalarda arkadaşlar yumuşak kireçli topraklar, yumuşak kireçli topraklardır. Yumuşak kireçli topraklar. E, kireç nerede fazla? Karstik arazilerde fazla. Karstik arazilerde. Karstik arazi nerede görülür? Akdeniz bölgesinde görülür. Bunları not aldığınızı varsayıyorum ve geçiyorum.
Şimdi arkadaşlar zonal toprakları işledik. İntrazonal toprak işledik. Bir de azonal topraklar var. Azonal topraklar adı üzerinde taşınmış topraklardır. Alüvyal topraklara nerede rastlanır? Akarsuların biriktirme yaptığı yerlerde, akarsuların biriktirme yaptığı yerlerde delta ovalarında rastlanır arkadaşlar. Delta ovalarında. Delta ovaları nerede? Delta ovaları deyince aklınıza en büyük, en verimli ova gelecek. Çukurova, Bafra, Karadeniz bölgesinde Bafra, Çarşamba, Çarşamba gibi ovalar gelecek arkadaşlar. Lösler rüzgarların taşıdığı topraklardır. Rüzgarların taşıdığı topraklar. Morenler ise buzulların taşıdığı topraklardır. Burada regosoller, kolüvyal topraklar ve litoselleri görüyorsunuz. Buna da şöyle parantez açalım. Bakın yazdıklarım çok önemli. Siz de not alın. Sel sularının, sel sularının bir dağ yamacında, bir dağ eteğinde biriktirdiği iri taneli, iri taneli topraklardır. Kolüvyal topraklar arkadaşlar eşittir kolüvyal topraklar. Kolüvyal eğer yoksa şıklarda litosoli de işaretleyebilirsiniz, tamam mı? Kolüvyal ve litosoller bu şekilde oluşuyor. Bir de regosoller var. Bunlar da yine sel sularının, sel sularının volkanizma, volkanik arazilerde biriktirdiği topraklardır arkadaşlar. Neymiş tekrar edelim. Alüvyal topraklar akarsular tarafından biriktirme faaliyeti yapılarak oluşmuş topraklardır. Akarsuların taşıdığı topraklara alüvyal topraklar diyoruz. Lösler rüzgarların taşıdığı topraklardır. Morenler buzulların taşıdığı topraklardır. Azonal toprakların arkadaşlar ortak özellikleri nelerdir peki? Azonal toprakların Daha önce çıktı bunlar. Taşınmış olması. Bu topraklar bir başka yerden bir başka yere taşınıyorlar. Taşındıkları için bunların horizonları yok. Bunlar ne iklim hakkında ne de anakaya hakkında bilgi verir arkadaşlar. Bunlar hiçlikten geliyor. Bunların ne ödüğü belirsiz. Bunun dışında verimli topraklardır. Verimli, mineraller bakımından da zengin topraklardır. Peki her taşınmış toprağın üstünde tarım yapılır mı soruyorum size. Yapılır mı? Sadece tarım yapılabilmesi için toprağın verimli olması yetmiyor biliyorsunuz. İklimin de elverişli olması gerekiyor arkadaşlar. Bunları not almışsınızdır. Geçtik. Şimdi ülkemizde nerede görüldüğü ile ilgili burada kısa kısa bilgilerden bahsedeceğim. Halomorfik topraklar dediğim intrazonal topraklara dahildi, değil mi? Hidromorfik, intrazonal. Bunların da vertisol, retsina gibi e, kalsimorfik topraklar vardı. Bunlar da kalsimorfik topraklardı. Nerelerde görülüyormuş? Konya Havzası'nda, dediğim gibi Tuz Gölü çevresinde halomorfik topraklar görülüyor. Hidromorfik topraklar ise bakın Çukurova, Gediz, Büyük Menderes, Bafra, Çarşamba gibi delta ovalarında görülüyor. Buralarda pirinç tarımı yapılıyor demiştik. Vertisoller yine Ergene Havzası bizim için önemli. Ay çekirdeği yap- tarımı yapılıyor. Retsina topraklarda yine İç Batı Anadolu, İç Anadolu, Doğu Anadolu volkanik topraklarında olduğu bölgelerde görülüyor arkadaşlar. Burayı da geçelim. Burada görsellerden kırmızı toprakları vermiş Terra Rossa, Çernezyom toprakları. Çernezyom toprakları nerede görülüyordu arkadaşlar? Çernezyom toprakları. Evet. Bir yanıt duydum. Eka. Eka ne demekti? Erzurum, Kars, Ardahan bölgesinde görülen topraklardı. Verimli topraklardı değil mi? Şimdi arkadaşlar topraklar konusunu bitirdik. Buradaki etkinlikleri lütfen yapın. Kitabımızdaki.